Selamün aleyküm. Ben Ali Duman Seferoğlu. Konya Hadim Gezlevi Mahallesi'ndeki çilek bahçemden hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar. Yine bir rüzgarlı günden sizlere çilek bahçemden çileklerimizin son durumu, fidelerimizin son durumu hakkında bir video çekeceğim. Aynı zamanda geçen videolarımda videolarımda birisinde bir bayan kardeşim yorum yapmış. Abi üç yüz metre rakımlı yerde ben hangi çileği yapayım, ne tavsiye edersin diye yazmış. Her videomda söylediğim gibi benim burası bin sekiz yüz rakım. Yani artık çilek için, ağaç için sınır bir bölge. Ben açık alanda yapıyorum, seram yok. Daha önce burada ben kabarla yapmıştım. Şimdi albion yapıyorum. Benim e, sahilde üç yüz metre rakımdaki yerde nasıl bir çilek olur? Adları nedir? Hangileri yapılmalıdır? Tavsiye edecek kapasitede değilim arkadaşlar. Ancak bildiğim bir şey var. Çevrenizde hiç çilek yapan yoksa, öyle dediniz ki ben çilek yapacağım. Ben bunu tavsiye etmiyorum. Tavsiye ediyorum, az bir çilek yapın. Diyelim ki beş yüz kök. Birkaç çeşit araştırın. Birkaç çeşit çilek alın. Hangisi hoşunuza giderse çoğaltın. Ha bir de şu var. Toprak çok önemli. Çilek her toprağı sevmiyor arkadaşlar. Konya merkezde, Ova'da, Hasanköy, Ulurmak tarafındaki akrabalarıma ben fide gönderdim. Olmadı. O kadar gübre attıysak da ne yaparsak yap, yaptıysak da olmadı arkadaşlar. Çilekten hiçbir randıman alamadım. Belediye destekli bazı arkadaşlar o, o bölgeye çilek yapmışlar. Görüyordum. Ya şimdi şu benim e, gördüğünüz yemyeşil, gür, pırıl pırıl çilek, çileğin orada eseri yoktu arkadaşlar. Onun için öncelikle toprağımız çileği sevecek mi? Bunu da nasıl öğreneceğiz? Az bir şey yapacağız.
Bir sene, bir sene bakacağız. Randıman alıyorsak en güzel hangi çilekten randıman alıyorsa onu dikeceğiz. Ben kabarla ve albion hakkında konuşabilirim. Hani deniyorum, artı içindeyim. Aşağı yukarı her hafta sizlere video atıyorum. Ama diğer çeşitler hakkında haddim değil. Hele hele düşük rakımlar konusunda, deniz kenarında hangi olur, nasıl olur, örtülü çilek nasıl olur, ben inanın ki bilmiyorum. Hani gezmişimdir seraları, bakmışımdır düzeni, topraksız tarımı falan ama ben videolarımda yalansız, dolansız ne yapıyorsam açık anlatmaya çalışacağım. Benim bir fide satmıyorum. Ne bileyim bir gübre satmıyorum, bir ilaç satmıyorum. Bu yaşta elime telefonumu alıyorum, kameramı sizlere çekiyorum arkadaşlar. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Arada fideler yetiştiriyorduk. Fidelerimizin son durumu susuzlar. E, sulayacağım. Bu şekildeler. Şimdi burada arkadaşlar size anlatmak istediğim bir şey şu. Kollar siyahlaşıyor. Daha halen koparmamışım. Halen daha koparmayacağım. Zaten e, yav, anadan ayrılmak isteyen yavru artık o kollar kararır, böyle bazı yerlerinde kopma aşamasına gelir, belli eder arkadaşlar. Onun için daha bunların anaçtan ayrılma zamanı değil. Diğer yandan artık çileklerim hani üşütmüştük falan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar göstermeye çalışayım. Alttan çiçeklenmeler var. Dediğim gibi hani bazı gören arkadaşlar diyecek işte çileğinde kurşunu küf var, şu var, bu var diyen de olacak. Açık alanda yapılan çilekçilikte illaki bir hastalık olur. Gece gündüz sıcaklık farkından açık alanda yapıyoruz. Olur arkadaşlar. Ondan da korkacak bir şey yok. Ya zaten kendini gösterir. Yani şu görüntüde de gördüğünüz çilekten ufak bir korkacak bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sıradan gidiyorum. Artık yavaş yavaş ikinci dökümse de birinci dökümün devamıysa da artık bu yıl net değilim, şundan değilim. Üşüttüğümüz için değilim. Müthiş bir çiçeklenmem başladı. Ee, seviniyorum.
Diğer yandan çilek dikmek isteyen arkadaşlara tavsiyelerim olsun biraz da. Arkadaşlar, ben işte elli bin, yüz bin kök yapayım, beş on dönüm yapayım, paraya para demeyeyim, parayı kırayım. İnanın benim rakımımda bu yükseklikte benim yaptığım gibi yaparsanız böyle bir şansınız yok. Nasıl bir çilekçilik yaparız? Çoluğumuz, çocuğumuz belki uzakta, şöyle çevirdiğim zaman yengenizle benim kız görkü oluyorlar. İleride belki görünürler, belki görünmezler. Zor iş arkadaşlar, değerli kardeşlerim. İnanın örkü, suyu, bakımı, gübresi, ilacı içinden çıkamazsınız. Zevkli tarafına gelince arkadaşlar kendi işiniz olur. Kendi etinizle kavrulursunuz. Ama öyle yok çok yüksek paralar kazanayım diye de düşünmeyin. Ben çileği nasıl pazarlıyorum? Bazı öyle bir sorular geliyor. Benim kasabam eskiden belediyeydi. Şimdi artık büyükşehir yasasına göre mahalle olduk. Gezlevi Mahallesi. bin üç yüz küsür şimdiki nüfusu biraz düştü. İnanın kendi kasabama şu anda yetiştiremiyorum. Yani belki yüz kasa daha hesaplasam siparişim var. İhracata kiraz almaya gelen ihracatçıların içinde tabii ki halciler oluyor. Ee, ne bileyim iş piyasacılar oluyor falan. Onlar soruyor. Büyük şantiyeler var, resmi kurumlar var. Konya'da hastanede kardeşlerim var. Yeğenlerim var. Onlara veriyorum. Onlar götürüyor. Bir kasa hediye gittiği zaman inanın arkasından yirmi kasa sipariş geliyor. Yani çileği satamam e, gibi bir korkumuz olmasın. Ya kardeşim kaça veriyorsun dersen, ben bu yıl ben kilo olarak hiç e, çilek sattığımı hatırlamıyorum. Plastik çilek kasalarında e, dolduruyorum. Dartmıyorum da ben biraz e, balık sırtı dolduruyorum. Tahminim beş buçuk kilo. Biraz daha geçebilir. altıya doğru dayanır. Ama beşten aşağı gelmez. kırk lira veriyorum. beş kilodan saydığımız zaman sekiz liraya gelir. Allah bin bereket versin. Bu yıl iki bin yirmi birde.
Benim çilekçiliğim bu kadar arkadaşlar. Bir arkadaş yazmış demiş ya abi hangi ilacı kullanıyor, niye detaylı anlatmıyorsun? Sevgili kardeşlerim, değerli arkadaşlar, o kadar çeşit ilaç, o kadar çeşit zehir, o kadar çeşit gübre var ki hangi birini sayayım veyahut da hangi birini size tavsiye edeyim? Olduğunuz bölgedeki ziraatçiler, ilaççılar zaten sizlere bu konuda yardımcı olur. Çilekçilikte asıl mesele içindeki örkü yolmak, kolları yolmak, temizlemek, sulamak, belli bir programda bakımını yapmak. İşte bakımına gel, bakım dediğimiz zaman bakımına gelince arkadaşlar, gerçekten samimi olarak söylüyorum. Çilek biraz strese girer, kola dönerse, ya sen önde yolarken arkandaki kol uzar. Bu derece diyeyim. Onun haricinde bir sıkıntısı yok. Normal gübrelerini falan da verdiğin zaman sıkıntı yapmaz. Çiçek istiyorsan fosfor ağırlıklı gübre. Meyve mi olsun? Yani artık çiçeğimiz oldu, meyve. Potasyum ağırlıklı. Çileklerim yemyeşil olsun. Gürlesin istiyorsan azot ağırlıklı gübre. Bu kadar arkadaşlar. Çileklerin sipçiği için, sapı için güzel olsun istiyorsanız da kalsiyum veriyoruz arkadaşlar. Onun yanında demir, ne bileyim çinko, bor ağırlıklı, böyle kaliteli olsun. Kaliteli yerden alın. Biraz pahalı olsun, önemli değil. Onlardan da yaprak gübresi diyelim onlara. Yaprak gübresi veriyorum. Sadece benim yaptığım bu. Ha onun yanından e, geçen videolarımda da söyledim. Güvercin gübresiyle yanmış hayvan gübresini bir tankta eritiyorum. beş on gün tutuyorum. Onları da tankımdan veriyorum. Ben bunu yapıyorum. Ve belki de görüyorsunuzdur. Benim bahçem yemyeşil, marul gibi, bakımlı. Yani benim kendime yeterli. Ha bu işi yapanlar sahilde yapmıştır. Rakımı düşüktür, tonaj almıştır. Alırdır. Ben onlara yarışacağım, yarışacağım diye bir iddiam yok. Benim rakımım bin sekiz yüz, Torosların zirvesi, açık adresim Gezlevi Mahallesi, Hadim Konya. Seferin Ali dedikleri zaman herkes tanır, bilir arkadaşlar. Bu.
Buyurun gelin. Benim burada kiraz bahçem de var. Çilek bahçem var. Kendim yani çok büyük olmasa da işte on bin çileğim var. Yani iki iki buçuk dönüm çileğim var. Diyelim ki on on beş dönümde kiraz bahçem var. Taşın, kayanın içindeyim. Yani öyle ovada falan değilim arkadaşlar. Olay bu. Benim çilekçiliğim bu. Videolarımda size yardımcı olacağım. Konuya gelince arkadaşlar, açık alan, yüksek rakım, Albion ve Kabar'la karşılaşması hakkında video yaparım ileride. Daha ben Albion'da geçen Haziran, geçen yıl Haziran'da diktim. Bu yıl çileklerim baharın üşüdü. Daha tam emin olup da şunu tavsiye ederim, bunu tavsiye ederim de diyemem. Ama e, şey olarak, lezzet olarak, tad olarak, aroma olarak hangi derseniz tabii ki Albion. Bu arkadaşlar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bugünkü aklıma gelen bu kadar. Yorumlara yazarsanız iyi veya kötü, olumlu veya olumsuz arkadaşlar. Herkes, herkesin bildiği, herkese lazım. Yani biz bilgi konuşarak, yazışarak, paylaşarak kazanılacağımız bir şey. Bu videomu izleyen, gerçekten bu işi yıllarca yapmış, artık yemiş yutmuş diyelim. İnsanlar da yorumlara yazsın, bizleri aydınlatsın. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.